Asrın Müceddidi Mahmud Efendi Hazretleri tanıtım konferansları. Dünya onu konuşuyor, dünya onu tanıyor.
Çalışmalarımızda bizleri yalnız bırakmayan bu kutlu davada davanın bir eri olan Fatih Medreseleri Genel Merkezimizde vazife yapan Selman Düzenli hocamızı teşekkür konuşması için kürsüye davet ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok kıymetli hocam, bu yolda beraberce yürüdüğümüz hocalarım, hoca arkadaşlarım ve saygıdeğer misafirler. Fatih medreselerimizin düzenlemiş olduğu gözümüzün nuru, gönlümüzün sultanı, Efendi Hazretlerimizin tanıtım sempozyumuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Asrın müceddidi, mürşidimiz Efendi Hazretlerimizi anma adına yapılan bu programın mimarı olan hocamıza, genç hoca arkadaşlarıma ve bütün hocalarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Ayrıca sırf Efendi Hazretlerimiz için buralara kadar gelmiş, buraları şereflendirmiş olan siz değerli misafirlerimize de çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bu programda da olduğu gibi Fatih Medreseleri olarak bugüne kadar Efendi Hazretlerimizi en iyi şekilde tanıttık. Bundan sonra da hiçbir engele takılmadan, hiçbir lafa aldırış etmeden en iyi şekilde, en güzel şekilde Efendi Hazretlerimizi tanıtmaya devam edeceğiz inşallah. Allah'ım Efendi Hazretlerimizin kıymetini bilmeyi, onun ahlakını, ciddiyetini, şuurunu, ehli sünnete olan hassasiyetini hayatımıza tatbik etmeyi bizlere nasip eylesin. Efendi Hazretlerimizin önderliğinde, hocamızın öncülüğünde bütün hoca kardeşlerimizle beraber onun idealleri doğrultusunda yürümeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Konuşmamı Efendi Hazretlerimizin bir sözüyle bitirmek isterim. Efendi Hazretlerimizin bütün sohbetlerinde üzerinde durduğu üç ana konu: ilim, amel ve ihlastır. Kendisinin bu hususta ifade ettiği vecile ilim, amel, ihlas üçü bir arada olsun. Bunları cem edin, dünyayı fethedersiniz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.